Aralarında on kilometre uzaklık bulunan iki araba aynı yöne doğru gidiyor. E, iki araç da B aracından kırk kilometre uzaklıkta bulunan Fethiye'ye gitmektedir diyor. Bu iki aracın aynı yol güzergahı üzerinde mola vermek için dinlenme tesisleri ve her kilometrede Fethiye'ye kaç kilometre yazdığını gösteren tabelalar bulunmaktadır diyor. Evet, molalı tercihlerini şöyle yapıyorlar. Seyahat ettikleri yol uzunluklarının kendileri hariç pozitif tam sayı bölenlerini buluyorlar. Örneğin arkadaşlar bu araç elli kilometrede. Toplam elli kilometrelik seyahati olacak. Kendisi hariç ellinin çarpanları neler? bire elli, ikiye yirmi beş, elli beşe bölünür beşe on. Başka var mı arkadaşlar? Başka yok. Kendisi hariç dediği için arkadaşlar beş tane mola verecek. Ee, buldukları bu tam sayıları yol üzerindeki tabelalarda gördüklerinde mola vermektedirler. Bunun ne arkadaşlar? Bununkine baktığımızda kırk kilometre. kırkın çarpanları neler? bire kırk, ikiye yirmi, üç olmuyor, dörde on, beşe sekiz, başka yok. Kendisi hariç diyor. Bunun ise arkadaşlar yedi farklı yerde mola verecek. İkisinin birlikte verdikleri neler var arkadaşlar? Ortak olarak bir var, iki var, beş var ve on var. Aynı yerde arkadaşlar toplamda dört kez mola verirler. Doğru yanıtımız B seçeneğidir deriz.